Mide kanserlerinin belirtilerini aslında gruplara ayıracak olursak öncelikle lokal semptomlar açısından bakmak lazım. Nedir bunlar? Özellikle bulantı, kusma, karın ağrısı gibi şikayetlerdir. Ve bunun yanında özellikle yemeklerden sonra oluşan erken doygunluk hissi. Bir de mide kanserinin lokal organlara metastazları, yani nedir? Karın zarına metastazıyla beraber karında şişlik ve gene karında belirgin şişlikle beraber hiç yiyememe, yediği her şeyi tekrardan kusma şeklinde şikayetleri de görebilmekteyiz. Bir diğer semptom gene karaciğer metastazına bağlı olarak sarılık, ciddi anlamda kaşıntı gibi semptomlar, özellikle sarılık şikayetini göz ayalarında, gene el içinde, avuç içinde görebilmekteyiz. Kemik metastazına bağlı olarak gene ciddi anlamda sırt, kemik ağrıları, gene akciğer metastazına bağlı olarak da ciddi solunum sıkıntıları mide kanserindeki belirtilerdendir. Tabii mide kanserinin en sık klinik prezentasyonlarından birisi ülsere lezyon şeklindedir ki bu ülser malum sonrasında kanayabilir veya mide duvarını yırtabilir. Bu anlamda karında ciddi rigid, sert karın ağrısı veya gene bulantı kusmayla beraber gelen kanama veya gene aynı şekilde gaytayla beraber kanama şeklinde semptomları da görebilmekteyiz.